İçimden geldi. İşte babam geldi aklıma, annem geldi. Böyle gurbette yaşayan insanlar aklıma geldi. Köy sevgisiyle yanan kardeşlerimiz aklıma geldi. Ferrahi diye bir aşık ozanımız var. O söylemiş bunu. Müsaade ederseniz izleyenlerim de hoş görürlerse onu okuyacağım. Kısa hemen. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman gamlıyım, gülemem gayrı oy. Her zaman gamlıyım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı. Ey Ferrahi yandım yandım yara taşına. Ey Ferrahi yandım yandım yara taşına. Neler gelir gariplerin başına oy. Neler gelir gariplerin başına. Ağlayarak gelme gelme mezar taşıma oy. Uyanıp da sana gülemem gayrı. Ağlayarak gelme gelme mezar taşıma oy. Uyanıp da sana gülemem gayrı.